Makinamızın iplik takması çok basit. Makineyi öncelikle aldığınızda bakın burada bir şablon var zaten. Bu şablondan iplikleri takabiliyorsunuz. Ama biz yine de bunun daha pratik yolunu size gösterelim. Makinamızda iki tane lüper var. Biri alt lüper, biri üst lüper. Lüperlerden birisi, yani alt lüperimiz sağa sola, üst lüper de yukarı aşağı hareket eder. Üst lüper içeri kısımda, alt lüper ise dışarı kısımdadır. İplikleri takarken genel mantık, dışta kalan alt lüperimizin ipi hep dış taraftan, içte kalan üst lüperimizin ipi de hep iç taraftan gelmektedir. Şöyle bir yakınlaştıralım. Şuradaki tansiyonlara taktık üst lüperimizi ve alt lüperimizi. Şimdi aşağıya geliyoruz. Önce alt lüperden başlayalım. Bakın önce buraya geldik. Sonra buraya. Daha sonra buraya. Buradan da lüpere takıyoruz. Ve dikkat ederseniz hep dış taraftan gelmektedir. Sonrasında üst lüpere geçtik. Üst lüper yine buradan geldik. Şurada bir W yapıyoruz. Şurada bir W hareketi var gördüğünüz gibi. Yine iç kısımda üst lüperin alanına taktık. Sonra yine üst lüperin dibinden takıp ön tarafından ipimizi çıkardık. Dediğim gibi üst lüperin ipi iç kısımdan, alt lüperin ipi dış kısımdan gelmektedir. Şimdi zincir lüpere gidelim. Zincir lüperin ipi burada hemen arkada. Zincir lüperin geldiği bir boru var. Bu borudan taktık. İpimiz aşağıya geldi. Şöyle bakın. İkinci bir boru var. Bu borudan da bu kısma geldi. Buradan sonra artık içeriye geçiyoruz. Borudan çıkan ip öncelikle tansiyonumuzun üst kısmından geçip etrafından dolanıyor ve tekrar üst kısma geçiyor. En çok kafa karıştırılan nokta burası. Burada da yanlış ipi takmamak için bakın şöyle bir şey yapacağız. Şuradaki 5 iplik yüreğimizi düz yapacağız ki kafamız karışmasın. İpimiz buradan geldikten sonra direkt karşıya geçiyor. Bakın ip buradan geldi. Buradan direkt karşıya geçti. Buraya taktık. Daha sonra ip yoluna takıyoruz ve lüperimizin sırtından taktıktan sonra bakın sırtından taktıktan sonra hemen ön tarafa geçelim.
Lüperin uç kısmından geçiriyoruz ve işlemi bitiriyoruz.